Merhaba arkadaşlar. Sadece birkaç yere uğrayarak iki bin doların üzerinde kazanmak istemez miydiniz? İlk lokasyonumuz olan Karen Lake'in hemen altına geliyoruz. Şöyle detaylıca da göstereyim. Bu arkamızdaki kulübeden içeri gireceğiz. Hemen sağ alttaki yatağın altında bir kutu var. Onun içerisinden bir harita alacağız. Tabii ki diğer lootları da alalım. Haritayı açtığımızda bize bir yer tarif etmeye çalışıyor. Hemen orayı bulmaya çalışıyoruz biz de. Haritada şöyle sağ aşağılara doğru indiğimizde Scarlett'ı görüyoruz. Scarlett'ın R'sinin hemen yanına gitmemiz gerekiyor. Oraya vardığımızda şu kütüğü göreceğiz. Tam olarak bir lokasyonu da tekrar gösterelim. Evet, bulunduğumuz yer burası. Kütüğe gidip R'ye bastığımızda bize bir harita daha veriyor. Bunun yanı sıra on dolar da veriyor. Haritamızı açtığımızda yılan işaretli bir harita olduğunu görüyoruz. Sanki taştan bir şeyler varmış gibi. Şimdi orayı bulmaya çalışacağız. Yeni lokasyonumuz ise Emerald çiftliğinin birazcık sağında kalıyor. Ama hazır oraya gelmişken sol aşağısında da bir harabe var. Orayı da boş geçmeyin, orada bir tane bıçak var. Buraya geldiğimizde ise taştan yapılmış olan yeri görüyoruz. Ortasında bir delik var. Ee, üzerine gelip R'ye bastığımızda bir harita daha veriyor. Haritada bir şelale görüyoruz. Buraya en yakın olan şelaleye gideceğiz. Lokasyonumuz ise az önceki lokasyonumuzun birazcık yukarısında olan Elysian havuzu.
Şelaleden içeriye giriyoruz. Burada yarasa da toplayabiliyoruz. Tabi buraya girmeden önce elinize ışık almak güzel bir karar olur. Burada dümdüz devam ediyoruz. Buradan aşağı ineceğiz. Tabi dikkatli olmakta fayda var. Eğiliyoruz. Bu küçük aradan sağa gireceğiz. Sonra tekrar sağa dönüyoruz. Sağ diyorum, sağ. Burada küçük bir kamp alanı görüyoruz. Ama asıl lokasyonumuz burası değil. Hemen sol alttaki kutuda e, mücevher kesesi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bu da elli dolar değerinde. Sonra sağdan devam ediyoruz. Şimdi asıl mevzu burası. Atlayamıyoruz, düşüyoruz ama yıkılmıyoruz. Veya buradaki senaryoda ölmüyoruz. Aşağıya doğru kayıyoruz. Hemen soldan yukarıya çıkacağız. Ve bütün emeklerimizin karşılığı tam karşımızdaki kayaların içerisinde. Tam tamına dört tane külçe altın, tanesi beş yüz dolar değerinde. Hemen gidip kara borsacıya satıyoruz tabii ki. Ve iki bin dolarımız hayırlı olsun. Hatta iki binden de fazla değil mi? iki bin o, elli dolar mücevher. Eğer olur da harabeye uğradıysanız oradan da bir, yanlış hatırlamıyorsam iki küçük külçe altın alıyorsunuz. yirmi beşer dolardan da elli dolar o. Velhasıl siz de bu şekilde rahatça iki bin dolar yapıp kampınızı geliştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.